Merhabalar. Ee, geçen haftaki dersimizde birlikte devre elemanlarının sembollerle gösterilmesini işlemiştik. Devre elemanlarını sembollerle gösterirken ne yapıyorduk? Ee, daha kolay bir çizim yapıyorduk, daha anlaşılır bir dil oluyordu, daha kolay oluyordu ve işimizi kolaylaştırıyorduk. Bugünkü dersimizde ise devre şemaları oluşturacağız. Peki biz devre şeması e, yaparken neye dikkat edeceğiz? Biz devre şemasını yaparken kurulmuş bir elektrik devresini ya da kuracağımız bir elektrik devresinin şemasını ne yapabiliriz? Çizebiliriz. Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Kaç tane ampul kullandığımızı tespit etmemiz gerekiyor ya da belirlememiz gerekiyor. Kaç tane pil kullandığımızı ya da kullanacağımızı tespit edip belirlememiz gerekiyor. Pillerin artı ve eksi kutuplarına dikkat etmemiz gerekiyor ve ampulün ışık verip vermediğine bakarak e, devre şemalarında ne yapmamız gerekiyor? Ampulün e, açık mı kapalı olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Bana bir tane e, devre vermiş. Bu elektrik devresinin şemasını kurmamı istemiş. Şimdi bakıyorum, benim devremde bir tane ampulüm var. Bir tane pilim var, bir tane anahtarım var ve kablom var. Ben anahtarın açık mı kapalı olup açık mı kapalı mı olup olmadığını anlamak için bakıyorum. Ampulüm yanıyor. Ampul yandığı zaman ben ne anlıyordum? Benim anahtarım kapalıydı. O zaman benim elektrik devremde bir tane ampulüm var, bir tane pilim var. Pilin artı kutbu yukarıda ve anahtarım kapalı. Anahtarımın kapalı olduğunu nereden anlamıştım? Ampulümün yandığından anlamıştım. Şimdi bana ne vermiş burada? Bazı elektrik devreleri vermiş. Bu devrelerin şemalarını çizmemi istemiş benden. Şimdi baktığım zaman ee, bir tane ampulüm var, iki tane pilim var ve e, pillerim yan yana artı eksi diye sıralanmış. Ampulüm yandığı için anahtarımın kapalı olduğunu anlıyorum ve şemamı çiziyorum. Bir sonrakine baktığım zaman iki ampul iki pilim var ve ampuller yandığı için pil, e, anahtarımın kapalı olduğunu anlıyorum. Artı eksi artı eksi diye sıralamıştım yine. Bir sonrakine geldim. üç tane ampulüm bir tane pilim var ve ampuller yandığı için anahtarımın kapalı olduğunu anlıyorum. Bir sonrakine geldiğimde e, ampul üç tane var, iki tane pil var. Pilimi bu sefer eksi artı eksi artı diye yerleştirmişim. E, ampulün yanmadığını görüyorum. Ampul yanmadığında ne anlıyordum? Benim anahtarım açık oluyordu. O zaman bakıyorum buraya. Benim anahtarımın açık olduğu, üç tane ampulümün, iki tane pilimin olduğu ve pillerin eksi artı olarak e, olduğu devremin şeması bu şekilde oluyor. Devam ediyorum.
Yine üç ampulüm var, üç pilim var. Pillerimi artı eksi artı eksi diye sıralamışım. Anahtarım açık. Nereden anladım? Ampuller yanmıyor çünkü. Hemen devremi şemasını çizdim. Yine üç ampul üç pilden oluşan bir devrem var. Fakat burada benim ampullerim yandığı için anahtarımın kapalı olduğunu anlıyorum. Bir sonrakine geldiğimizde bir tane ampulüm var, üç tane pilim var. Ampulüm yanıyor, pillerimi artı eksi diye sıralamışım. O zaman kapalı anahtarı olan artı eksi artı eksi diye pillerin yerleştirilmiş olduğu bir tane ampulüm var. Bir sonrakine geldik. İki tane ampulüm, iki tane pilim var. Pillerimi artı eksi artı eksi diye yapmış, yerleştirmişim. Ee, anahtarımın açık olduğunu görüyorum. Nereden anladım? Çünkü ampuller yanmıyor, lambamız yanmıyor. Devam ediyoruz. üç tane pilimiz var, iki tane ampulümüz var. Ampuller yanmıyor. Demek ki benim anahtarım açık. Pillerimi nasıl yerleştirmişim? Artı eksi artı eksi diye yerleştirmişim. Bir sonrakine geldik. üç tane ampulüm var, bir tane pilim var. Pilimi eksi artı diye yerleştirmişim. Anahtarım açık. Çünkü ampuller yanmıyor. Bir sonrakine geldik. üç ampul, iki tane pilimiz var. Pilleri eksi artı eksi artı diye yerleştirmişiz. Anahtarımız kapalı çünkü ampuller yanıyor. Bir sonrakine geldik. üç tane pilimiz var, bir tane ampulümüz var, bir tane anahtarımız var. Ama anahtarımız açık çünkü ampul yanmıyor. Evet, bu sayfadaki etkinliklerimizi tamamladık. Devam edelim. Ne demiş bana? Ampulün ışık vermesi için neler olması gerekiyor? Onları e, söylemiş bana. Bir kere devre elemanlarını doğru bağlamamız gerekiyor. Sonrasında pilimizin çalışabilir bir durumda olması gerekiyor. Sonrasında devrede birden fazla pil varsa piller doğru şekilde bağlanmalı. Anahtar var ise anahtarlar kapalı olmalı ve bağlantı kabloları nasıl olmalı? Sağlam olmalı. Şimdi devam edelim. Bana bir etkinlik vermiş. Etkinlikte ne demiş? Devrelere ait bilgiler tabloda verilmiştir. Buna göre devre şemalarını çiziniz demiş. Şimdi benim ilk devremde iki tane ampulüm, iki tane pilim, bir tane anahtarım varmış ve ampulüm ışık veriyormuş. O zaman çizelim şemamızı. İki tane ampulüm var. İki tane ampulüm var. İki tane pilim var. Bir tane anahtarım var. Ampul ışık verdiği için anahtarım kapalı. Bir sonraki devremize geldik. Üç tane ampulümüz var. Bir, iki, üç. İki tane pilimiz var. Bir, iki. Bir tane anahtar var ve ampul ışık vermediği için anahtarın açık olduğunu anlıyorum.
Bir sonrakinde üç pil üç ampulüm var. Bir tane anahtarım var ve e, ampul ışık vermiyormuş. Demek ki benim anahtarım nasıl olacak? Açık olacak. üç tane ampul, bir, iki, üç tane pil ve açık anahtarım. Bir sonrakine geldiğimde bir tane ampulüm var, dört tane pilim var, iki tane anahtarım varmış ve ampul ışık veriyormuş. Demek ki benim ampulüm yanıyor ki iki tane anahtarım da kapalı. Kaç tane pil vardı? bir, iki, üç, dört tane de pilim vardı. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize gelelim. Devre şemalarına bakarak soruları cevaplayınız demiş. Şimdi baktığımız zaman devrede kaç tane pil var? bir, iki, üç tane pilimiz var. Kaç tane ampulümüz var? bir, iki tane ampulümüz var. Kaç tane, kaç tane anahtar demiş. Anahtarımız bir tane var. Ve bu bir tane anahtarımız da nasıl? Kapalı. Anahtar kapalı olduğu için benim devredeki ampulüm ışık verir mi? Verir. Bir sonrakine geldim. Kaç tane pilim varmış? bir, iki, üç, dört tane pilim var. Kaç tane ampulüm var? bir, iki, üç, dört tane ampulüm var. Ve bir tane anahtarım var ama anahtarım nasıl bu sefer? Açık. Açık anahtarlı ampuller ışık vermezler. Evet, devam edelim etkinliklerle. Verilen e, devre şemalarını inceleyerek devredeki ampullerin ışık verip vermedi, vermeyeceklerini işaretleyiniz demiş. Şimdi bakalım. Benim anahtarım kapalı ama burada pillerim nasıl? Ters bağlanmış. Piller ters bağlandığı için ampulüm burada ışık vermez. Burada piller doğru bağlanmış ama anahtarım açık olduğu için bu da ışık vermez. Burada a, piller düzgün bağlanmış. Anahtarım kapalı, o zaman ışık verir. Burada yine bir tane pilimiz var, kapalı anahtarımız var. O zaman bu da ışık verir. Buradakine bakıyoruz. Ah pardon, pardon özür dilerim. Burada iki tane ampulün arasındaki kablomuz yok. O yüzden ışık vermez. Bir sonrakine geldim. Piller doğru, anahtar doğru, kablolarda bir sıkıntı yok. O zaman ışık verir. Bir sonrakine geldik. Piller birbirine bağlanmadığı için ışık vermez.
Bir sonrakine geldik. Pil ters bağlanmış. Bak burada da. O zaman ne olacak? Yine ışık vermeyecek. Bir sonrakine geldik. Piller düzgün bağlanmış. Ampuller doğru. Peki ee, anahtar var mı? Anahtar yok. Zaten anahtar benim devremdeki e, ışığı kontrol etmemi sağlıyordu. O zaman ne yapacak? Bu da ışık verecek. Buna baktım. Ampuller doğru. Anahtar kapalı ama ışık vermesi için bir pilimiz yok bize. Devam ediyoruz. Evet. Burada bana ne vermiş? Demiş ki aşağıdaki devre, devrelerde ampuller ışık vermemektedir. Ampullerin ışık vermesi için ne gerektiğini, neler yapılması gerektiğini boşluklara yazınız demiş. Şimdi bakıyorum. Benim buradaki ampulüm neden ışık vermemiş? Çünkü pillerimi ters bağlamışım. Piller doğru şekilde bağlanırsa ne olacak? Benim ampulüm e, ışık verecek. Buraya baktığımızda burada piller birbirine bağlanmamış. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Pilleri birbirine temas ettirmemiz gerekiyor. Üçüncüye geldik. Üçüncüde ne var? Üçüncüde de e, enerji kaynağımız yok. Enerji kaynağımız yani pil olmadığı için ne olacak? Yine ampuller yanmayacak. Bir sonrakine geldik. Burada ne var? Burada da anahtar açık. Anahtar açık olduğu için ne yapacağız? Anahtarı kapatacağız. Bir sonrakine geldik. Burada da piller yine ters bağlanmış. Pilleri doğru bağlarsak ne olacak? Ee, ampuller yanacak. Bir sonrakine geldik. Burada da kabloda bir bağlantı eksikliği var. Belki kablo kopmuş olabilir. Kabloyu ne yapmamız gerekiyor? Düzenlememiz gerekiyor diyebiliriz. Devam edelim. Devre şemalarına bakarak soruları cevaplayınız demiş. Şimdi bakıyorum. Birinci devre için devreye kaç ampul bağlanmıştır? bir, iki, üç tane. Kaç pil bağlanmıştır? bir, iki, üç, dört tane. Anahtarın durumu nedir? Anahtarımız açık. Ampuller ışık verir mi? Vermez. Çünkü anahtar açık. Bir sonrakine geldik. Devreye kaç tane ampul bağlanmış? dört tane ampul görüyorum. bir, iki, üç ve dört tane. Kaç tane pil bağlanmış? Kaç tane? bir, iki tane pil var. Anahtarımız kapalı bu sefer. Anahtar kapalı olduğu için ampul ne yapar? Işık verir. Evet, bir sonraki sayfaya geldik. Bir sonraki sayfadaki etkinliklerimize bakalım şimdi.
Evet, testlerimiz kaldı. Testlerimizi de cevaplayalım şimdi. Ne demiş? Kerem çizdiği devre şemasına göre elektrikçiden malzeme temin edecektir demiş. Kerem'in alması gereken malzemeler aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi bakıyorum benim devremde neler varsa şemada. O zaman şemadaki malzemeleri almam gerekecek. bir, iki, üç tane ampule ihtiyacım var. bir, iki, üç tane pile ihtiyacım var. Bir de kabloya ihtiyacım var. üç pil, üç kablo, e, özür dilerim üç ampul, üç pil ve de kablo olan hangisinde var? Bursa'da var. Kaan, Kaan'ın kurmuş olduğu elektrik devresi şekildeki gibidir. Kaan'ın kurduğu elektrik devresinin şematik gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakıyorum ne var benim elektrik devremde? Bir pil var, iki ampul var ve kablo var. Bir pil, iki ampul ve kablo. Şimdi zaten ben Adana'yı eledim. Bursa'da iki ampul, bir pil var. Tamam. Ceyhan'da iki ampul, bir, bir, bir pil var. Tamam. Denizli'de iki ampul, iki pil var. Bunu da eledim. Şimdi Bursa ve Ceyhan kaldı ama Ceyhan Bursa'da ne vermiş? Bir de kapalı anahtar vermiş. Benim devremde anahtarım var mı? Yok. O yüzden cevabımız Ceyhan olması gerekiyor. Evet, bir sonraki sorumuza geldik. Ee, ampullerin ışık vermediği bazı devreler şekilde gösterilmiştir. Öğrenciler bu devrelerle ilgili yorumlar yapıyor. Alp, Naz ve Can'ın, e, Naz ve Cem'in yorumlarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi Alp birinci devrede anahtar kapatılırsa ampul ışık verir demiş. Evet, çünkü pillerimiz doğru bağlanmış. Kablolarda bir kopukluk yok. Bunda anahtarı kapatırsak ampul ışık verir. Ee, Naz ikinci devrede pilin yanına bir pil daha eklenirse ampul ışık verir demiş. Yanlış, çünkü benim e, ampulümün yanmamasının sebebi buradaki bir kopukluktan kaynaklanıyor. Cem ne demiş? Cem de üçüncü devrede piller doğru bağlanıp anahtar açılırsa ampul ışık verir demiş. Ama piller doğru bağlanırsa, anahtarla oynanmazsa ne olacak? Yine ışık verecek. Anahtarı açarsak ne olacak? Anahtar açıkken ampul ışık vermeyecek. Cevabımız o yüzden Adana. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda şekildeki elektrik devresinde ampuller ışık vermemektedir demiş. Bu elektrik devresinin şemasını çizerken aşağıdaki sembollerden hangisi kullanılmaz demiş. Şimdi ee, ampul ışık vermiyormuş. Ben Ampul sembolü kullanır mıyım? Kullanırım. Pil sembolü kullanır mıyım? Kullanırım. Anahtar sembolü kullanacağım. Anahtar sembolü kullanırken ışık vermediği için açık anahtar kullanacağım. Ee, hangisini kullanmamış olurum o zaman ben? Kapalı anahtarı kullanmamış olurum. Evet arkadaşlar, e, videomuzu burada sona erdiriyoruz. Ee, anlamadığınız bir yer olursa mutlaka sormanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.